Meme coin sezonunun gelmesiyle beraber bugün sizlerle beraber benim en iyi on favori meme coin'imden bahsetmek istiyorum. Bunların arasında üç x yapabilecek güvenli yatırımlarda bulunurken yüz x'in üzerine kadar çıkabilecek daha riskli yatırımlarda bulunuyor. Bugün ise sizlerle beraber ben buradaki meme coin'leri incelemek istiyorum. Benim portföyümde meme coin'ler daha çok risk ödül oranına göre dağılmış şekilde. Ancak unutmayın, meme coin'ler riskli yatırımlardır. Ona göre alımlarınızı yapmayı unutmayın. Şu anda benim yaklaşık olarak elli bin dolarlık bir param, e, meme coin'lerde bulunuyor. Aslında işe daha doğru bakmak gerekirse bu elli üç bin dolar, ancak elli bin dolar diyerek işi yuvarlamayı sevdim aslında. Yaklaşık olarak bu elli bin dolarlık parayı meme coin'lere dağıttım ve bugün sizlerle beraber aslında bu meme coin'leri incelemek istiyorum. Ve benim buradaki portföyümden beklentim, bu elli bin dolarlık portföyden beklentim boğa sezonunun belki de en üst seviyesine bir milyon dolara kadar çıkması. Evet, bu kulağa gerçekten çılgınca geliyor ancak benim şu anlık beklentim bu yönde. O zaman sizlerle beraber meme coin'leri atlamadan önce sizlerle kripto paralardaki döngüler nasıl işliyor biraz ondan konuşmak istiyorum. Bitcoin dominansının geçtiğimiz senelerde gerçekten çok fazla arttığını biliyoruz. Aslında çok eskiye gitmeye gerek yok. Eylül iki bin yirmi ikiden beri, yani sadece iki senede Bitcoin dominansı yaklaşık olarak yüzde elli arttı. Bu da aslında Bitcoin'in diğer kriptolara karşı yüzde elli daha dominant bir hale geldiğini gösteriyor. Ve şu anda aslında Bitcoin dominansının artık bir direnç seviyesine karşı karşıya olduğunu sizlere söyleyebilirim. Benim beklentim buradaki dominans hakkında, sizlerle birazdan bunun hakkında da konuşacağım. Ancak meme coinler dominans yükselirken yükselebilir mi veya altcoin sezonu nasıl yaşanacak? Bugün bunun hakkında da konuşacağım. Öncelikle buradaki Total üç grafiğine bakmak istiyorum. Total üç grafiği aslında bizlerin, e, kripto paralarda altcoin sezonunun tam olarak nasıl yaşanacağını gösteren güzel bir indikatör olduğunu söyleyebilirim. Total üç grafiği bütün kripto para marketinden Bitcoin ve Ethereum'un çıkarılmasıyla bulunuyor. Ve Total üç grafiğinin tam anlamıyla bir altcoin grafiği olduğunu da söyleyebilirim. Sizlerle beraber inceleyeceğim meme coinlerden önce Total üç grafiğinin önemini de anlatmak istiyorum. Total üç grafiği bir süredir yanlara doğru konsolide olurken artık geçtiğimiz hafta sonunda diyebiliriz buna. Burada boğa bayrağı formasyonu üzerinde bir kapanış yaptı. Haftalık bir kapanış yaptı ki bu bizim için gerçekten çok önemli bir haber. Bu da aslında bizlere altcoin'lerin bu senenin son çeyreğinde veya önümüzdeki senenin çok başlarında gerçekten büyük bir rally yaşayabileceğini gösteriyor. Hatta sizlerle beraber isterseniz bu grafiğin biraz daha geçmişine bakalım. Mesela buradaki daha önceki döngülerine baktığımızda bu grafikte iki bin yirmi Kasım'da yaptığı kırılımla beraber aslında altcoin'lerin Bitcoin ve Ethereum'a karşı yüzde bin yani on x yaptığını görebiliyoruz. Bu mesela düşük, e, kapitalli, düşük market hacmine sahip meme coin'lerde ve altcoin'lerde yüz x'e kadar dönüşebilecek aslında bizlere bir fırsat veriyor. Ve burada aslında bu altcoin marketin ihtiyacı olan kırılımında artık geldiğini söyleyebilirim. Bundan sonrasında ben beklemek olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de dış etkenler de piyasaya etki edecektir. Ancak ben artık iplerin koptuğunu düşünüyorum ve altcoin rallisinin başlamak üzerinde olduğu, başlamak üzere olduğunu söyleyebilirim. Sizlerle beraber bu altcoin rallisinde bizlere gerçekten büyük geri dönüşler yapabilecek meme coinleri ise bugünün videosunda sizler için sıraladım.
O zaman videoya geçmeden önce eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın ve bu tarz güncellemelerim, bu tarz altcoin seçimlerimi de kaçırmamak için kanalıma abone olup çanları açmayı unutmayın lütfen. Ve videoya geçmeden önce de hatırlatmak istiyorum. Aşağıdaki bağlantılarla bonuslu borsalar üzerinden bu bağlantılarla bu meme coinlerin hepsini satın alabilirsiniz. Bugünün videosundaki meme coinlerin sıralamasını sizlere risk ödül oranı en düşükten en yükseğe kadar e, sıraladım. Yani bunların arasında üç x'te bulunuyor, yüz x ve üstü de bulunuyor. O zaman videoya geçelim hadi. İlk bahsetmek istediğim meme coin Pepe. Pepe'den daha önce kanalımda da sık sık bahsettim zaten. Pepe bana kalırsa bizlere boğa marketinde üç x yapabilecek gerçekten büyük bir meme coin. Bence meme coinler arasındaki en güvenlilerden bir tanesi zaten Dogecoin ve Shiba'dan sonra gelen en büyük meme coin konumunda şu anda. Yaklaşık olarak dört milyar dolarlık market hacmiyle beraber. Ethereum Network üzerine çalışan Pepe aslında benim en sevdiğim meme coinlerden bir tanesi. Çünkü yaptığı hareketler bana her zaman güven vermiştir. Ve aslında Pepe gerçekten çok büyük bir altcoin olma yolunda da hızla ilerliyor. Şu anda dünyanın en büyük yirmi beşinci altcoin'i konumunda bir meme coin olarak ve açıkçası ben boğa sezonunda bu sıralamanın daha da yukarılara taşınacağını düşünüyorum. Ben Pepe'nin uzun vadede boğa marketinde üç x'lik güvenlik, güvenli bir yatırım yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki de yatırım tavsiyesi içermemektedir. Pepe'nin burada son zamanlarda güzel bir yukarı yönlü önemli bir direnç seviyesini kırdığını da söyleyebilirim. Yani Pepe'de kısa vadede de yüzde yetmişin üzerinde bir yükseliş görme ihtimalimiz bulunuyor. Sizler de Pepe'yi aşağıdaki borsalardan bonuslu bir şekilde satın almayı unutmayın lütfen. İkinci olarak bahsetmek istediğim meme coin'imiz popcat. Popcat'ten daha önce kanalda da bahsettim. Sizlerin de duyduğundan eminim. Popcat şu anda dünyanın en büyük elli altıncı altcoin'i konumunda ve gerçekten bence potansiyelinde büyük olduğunu düşünüyorum. E, popcat benim sevdiğim meme coin'lerin başlarına geldiğini de söyleyebilirim. Popcat'in şu anda yaklaşık olarak bir nokta yirmi yedi milyar dolarlık bir market hacmine sahip olduğunu görebiliyoruz. Benim beklentilerim boğa marketinde gerçekçi olmak gerekirse beş ila yedi x, belki de bir ihtimal on x görebilme umudumuz. E, açıkçası ben daha üstünü görebileceğini düşünmüyorum. yedi sekiz x'ler bizler için Popcat'teki beklentilerimiz arasında bulunuyor. Popcat'in arkasında güzel bir takım var ve şu anda büyük borsalarda da listelenmiş durumda. Bybit gibi. E, o yüzden içerisinde büyük miktarda likidite olduğunu söyleyebilirim. Popcat'e teknik açıdan da bakmak gerekirse aslında Popcat'in çok uzun bir süredir yukarı yönlü bir trendde olduğunu söyleyebilirim. Güçlü bir yukarı yönlü trend takip ediyor ve bu gerçekten aslında iyi bir haber bizler için. Sizler de Popcat'i aşağıda bulunan Bybit bağlantısı üzerinden kayıt olduktan sonra istediğiniz gibi satın alabilirsiniz. Aynı zamanda kimlik doğrulamasında sıkıntı çekiyorsanız, borsalarda işlem yapmak istiyorsanız, e, aşağıda Alpha X borsasını ve sizlere BloFin borsasını önerebilirim. Bu iki borsada da kimlik doğrulaması olmadan hem kaldıraç hem de spot işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Benim bağlantıma bu borsalarda katılabilirsiniz. Sizlerle ise bir sonraki bahsetmek istediğim meme coin Brett.
Brett, Coinbase ağında bulunan en büyük meme coinlerden bir tanesi konumunda. Şu anda yaklaşık olarak sekiz yüz doksan milyon dolara yakın bir, e, dokuz milyon dolara yakın bir, e, market hacmiyle aslında gerçekten de büyüdüğünü söyleyebilirim sizlere. Brett bana kalırsa Coinbase ağı üzerindeki kazanan meme coinlerden bir tanesi olacak gibi duruyor. E, bence şu anda gerçekten potansiyeli yüksek ve şu anda zaten gördüğünüz üzere kripto paralar arasındaki en büyük altcoin'lerde ilk yüze girmiş durumda. Çok hızlı bir şekilde oldu hem de bu. Burada, e, bu meme coin'i teknik açıdan da incelemek istiyorum. Brett'e günlük grafik üzerinden baktığımızda görebiliyoruz ki hala aslında burada düşen bir direnç seviyesini kıramadık. Ve açıkçası bu bizler için zor bir direnç seviyesi olsa da burada bizlere, bizler için boğasal sinyaller veren bir ters omuz baş omuz formasyonu da bulunuyor. Ve aslında bu gerçekten bizler için iyi bir haber. Buradaki ters omuz baş omuz formasyonu kırılımı yaşanabileceği yerden yaklaşık olarak yüzde yetmişlik bir potansiyel kar hedefi verirken şu anda bulunduğumuz fiyattan ise bu yüzde yüze yakın bir hedefe dönüşüyor. Açıkçası Brett'in ben kısa vadede iki x yapmasının gerçekten mümkün olduğunu düşünüyorum. Ancak uzun vadeye baktığımızda ben Brett'in on x yapabilecek potansiyele sahip olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani ben Brett'in bu sekiz yüz milyon dolarlık market hacminin sekiz milyar dolara kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Bu potansiyele sahip olduğunu düşünüyorum. Bu da aslında bizleri, e, en büyük altcoin'lerden ve en büyük meme coin'lerden bir tanesi haline geleceğini de gösteriyor Brett'in. Şimdi ise sizlerle beraber artık risklerin biraz daha yükseldiği ancak ödüllerin de yükseldiği altcoin'leri, meme coin'lere geçmek istiyorum. Bunlardan ilki M O G. Sizlere biraz da bugün M O G'dan bahsetmek istiyorum. M O G'dan bahsetmem gerekirse M O G Ethereum ağında çalışan bir meme coin. Şu anda aslında büyük borsalarda listelendiğini söyleyebilirim. Bu borsaların arasında Bybit'te bulunuyor. E, Bybit dışında diğer büyük borsalarda da listelendiğini burada görebiliyoruz. Burada M O G hakkında bahsetmek istediğim bir durum bulunuyor. Burada hakkında kısmına girdiğimizde M O G'un aslında bir yaşam stili olduğunu görebiliyoruz. M O G Coin açıkçası Solana veya Notcoin gibi veya Ton Network üzerine çalışan diğer coinler gibi aslında büyük bir amaca hizmet etmemesine rağmen gerçekten çok ilgi çektiğini söyleyebilirim. Ve aslında ilgi çekmesine rağmen ben şu anda hala düşük bir market hacmine sahip olduğunu düşünüyorum. Ve ben bu market hacminin boğa marketinde ciddi seviyelere ulaşacağını da düşünüyorum açıkçası. Burada M O G'daki teknik açıdan da incelemek istersek, e, M O G'un da aslında Brett'e benzer bir yapıda olduğunu, burada bir ters omuz baş omuz formasyonunu gösterdiğini söyleyebilirim sizlere. M O G'un burada, e, düşen bir direnç seviyesini, yani düşen trendi kırdığını görebiliyoruz. Bu bizler için gerçekten güzel bir haber. Burada M O G'un bizlere bu formasyonla beraber aslında yukarı yönlü yüzde yüzün üzerinde yüzde yüz otuz altılık bir fiyat hedefi verdiğini görebiliyoruz. M O G'daki benim fiyat beklentim boğa marketin en tepe noktalarında on x, belki bir ihtimalle on beş x'leri görebileceğini düşünüyorum. Ancak on x görmesi daha muhtemel gibi gözüküyor. Şimdi ise sizlerle beraber daha da risklerin yükseldiği ancak ödüllerin de bir o kadar yükseldiği alana gelmiş bulunuyoruz. Artık buradaki meme coinlerin ben yirmi yirmi beş x'in üzerinde potansiyele sahip olduklarını düşünüyorum. Tabii ki de riskler de bir o kadar artmış durumda. İlk olarak bahsetmek istediğim altcoin Dogs.
E, Dogs'tan sizlere bahsetmem gerekirse Dogs, e, Ton Network üzerine çalışan ilk ve en büyük meme coinlerden bir tanesi ve kesinlikle bence buradaki network'ün kralı olabilecek bir coin. Burada Dogs şu anda üç yüz elli milyon dolarlık market hacmiyle altcoin'ler arasında yüz ellinci sırada bulunuyor. E, Ton Coin hakkında konuşmam gerekirse Ton Network'ü bildiğiniz üzere Telegram'la bağdaştırılmış bir şey ve Telegram'ın ve Ton'un ne kadar iyi işler çıkardığını biliyorsunuz. Tele, e, Ton Coin'in ne kadar iyi performans sergilediğini biliyorsunuz. Ben Dogs'tan da aynı performansı bekliyorum. Çünkü zaten aynı network'ün en büyük meme coin durumunda. E, buradaki üç yüz elli milyon dolarlık market hacminin ben boğa döngüsünde yedi milyar dolara kadar ulaşarak yirmi x yapmasını fiyatta bekliyorum Dogs'un aslında. Dogs hakkındaki ilgi çekici durumlardan bir tanesi yayınlandığından beri aslında bir düşüş trendinde olması. Ve düşüş trendinde olmasına rağmen burada bildiğimiz bütün büyük borsalarda listelenmiş olması, buna Binance'de dahil, Bybit'te dahil, burada görebildiğiniz bütün büyük borsalarda aslında listelenmiş konumda şu anda. Dogs hakkındaki benim beklentilerim açıkçası şu anda, e, yayınlandığından beri yaklaşık olarak yüzde altmışa varan bir değer kaybına uğradı zaten. Artık, e, buradan bir yerden fiyatın yakın zamanda dönmesi gerekiyor. Tabii ki de fiyat daha da diplere düşebilir. Bunun için hiçbir sıkıntı yok. E, Dogs gibi riski yüksek gibi coin, riski yüksek olan coinlerde yapmamız gereken şeyin ben açıkçası paramızın tamamını kesinlikle bu coinlere bağlanmaması gerektiğini düşünüyorum. Bunlar gerçekten riskli yatırımlar. Özellikle meme coinler arasında bile riskli sayılabilecek yatırımlardan bir tanesi. O yüzden akıllıca ve parça parça satın almakta her zaman fayda bulunuyor. Yani Dogs'ta ve diğer coinlerde artık riskin yükseldiğini görebiliyoruz. Ödülle bir o kadar yükseldi ancak riskin de düzgün yönetilmesi kesinlikle gere-, gerekiyor. Burada daha düşük zaman dilimli grafiklere baktığımızda Dogs'un dört saat grafik üzerinde artık yeni higher low'lar ve higher high'lar yaptığını görebiliyoruz. Bence Bitcoin'den gelebilecek güzel bir momentumla buradaki, e, düşen direnç seviyesinde kırabileceğini düşünüyorum yakın zamanda ve, e, yayınlandığı, listelendiği fiyata kısa süre içerisinde gelecektir diye umuyorum. Dogs'un bence dediğim gibi potansiyeli gerçekten çok yüksek ve boğa marketinde yirmi x yapabilecek potansiyele sahip. Açıkçası bu gerçekten çok büyük bir sayı. Ee, sizlere de bugün bahsettiğim bu altcoin'lerin hepsini Telegram üzerinden bir yapay zeka analiz ettirmek istiyorsanız sizlere göre çok uygun bir botum bulunuyor. Sizler de aşağıdan CoinGPT üzerinden ücretsiz bir şekilde buradaki, e, coin'lerin hepsini analiz yaptırabilirsiniz. Hatta, e, satmalı mısınız yoksa almalı mısınız gibi sinyallere de erişebiliyorsunuz. Sizlere kar alma noktası ve stop loss noktası gibi özellikleri de sunuyor. İsterseniz, e, kullandığınız borsa üzerinde otomatik olarak bu işlemlerinizi almanızı sağlayan da bir güzel özelliği bulunuyor. Sizlere de CoinGPT incelemenizi tavsiye ediyorum. Aşağıdaki bağlantıyı bıraktım. Artık sizlerle beraber bir sonraki meme coin'imize geçebiliriz diye düşünüyorum. Benim bir sonraki bahsetmek istediğim meme coin ise Trump Coin veya diğer ismiyle MAGA. Ee, bildiğiniz üzere piyasada gerçekten çok fazla Trump coin'i bulunuyor. Benim burada paramı yatırmak istediğim Trump coin ise MAGA. E, açıkçası benim beklentilerim MAGA coin üzerinde on x'in üzerinde, e, potansiyel beklemek.
Açıkçası MAGA Coin'in geleceğini kesinlikle Amerika'daki başkanlık seçimleri etkileyecektir. Özellikle Trump'ın kazanması, e, kesinlikle pozitif yönde MAGA Coin'i de etkileyecektir diye düşünüyorum. Benim beklentim ise on x'in veya o civarlarda bir yükseliş yapması, boğa marketin en tepelerinde, e, buradaki market hacminin ise bir ila iki milyar dolar seviyesi arasında bir yere yerleşmesini düşünüyorum. Tabii ki de önümüzdeki ay Amerika'daki başkanlık seçimleri dediğim gibi MAGA Coin'in geleceğini ciddi manada etkileyecektir. Burada teknik açıdan da MAGA Coin'i incelemek istiyorum. E, burada yapacağımız düşük zaman dilimli grafik üzerindeki analiz bizlerin aslında kısa vadede hangi fiyatlara gelebileceğini gösterecektir. E, burada gerçekten ciddi büyük bir ters omuz baş omuz formasyonu olduğunu görebiliyoruz. E, buradaki formasyonun ise bizler için fiyat hedefi yaklaşık olarak on üç dolar seviyelerinde bulunuyor. Yaklaşık yüzde yüzün üzerinde de bizlere potansiyel bir kar hedefi vermiş durumda şu anda bulunduğumuz fiyattan. Bir sonraki sizlere bahsetmek istediğim meme coin ise Daddy Tate coin'i. Bu bir Andrew Tate coin'i ve açıkçası şu anda gerçekten çok da yüksek olmayan bir market hacmine, yaklaşık sadece seksen milyon dolarlık bir market hacmine sahip. E, ben buradaki market hacminin sadece bir milyar dolara ulaşması bile açıkçası bu coin'in on üç on dört x yapması anlamına geliyor. Ancak benim beklentim ise buradaki market hacminin iki iki buçuk milyar dolara kadar çıkmasıyla otuz x yapması. Yani benim, e, burada bu Andrew Tate coin'in otuz x'lik gibi bir beklentim var. Ancak dediğim gibi burada risk artık gerçekten çok yükseldi ve açıkçası ben buraya gerçekten az bir miktarda para koyacağım. Tamamen Andrew Tate'e bağlı olan bu coin aslında hiçbir amaca, e, hizmet etmiyor. Andrew Tate ne kadar popülerleşirse fiyatı da o kadar artacaktır. Bunun mantığı bu kadar basit. Tamamen bir kültürü yansıtıyor aslında. Açıkçası bu coin'in yanında Andrew Tate'in R N T isimli bir coin daha bulunuyor ve açıkçası, e, Tate kültürünün, bu Tate nişinin, e, tam anlamıyla yansıttıklarını düşünüyorum. Tabii ki de gerçekten riski çok yüksek buradaki coinlerin ve açıkçası bu coinlere yatırım yaparken ekstra dikkatli olmanız gerekiyor. Bu coinlerden sonra sizlere bahsedeceğim üç coin daha bulunuyor ve ben bu coinlerin aslında elli ila yüz x yapabileceğini düşünüyorum ve risklerinin o kadar da çok çok yüksek olduğunu düşünmüyorum. Evet, gene de riskli bir yatırım olacaktır. Ancak bu videodaki en iyi seçimlerin ben sondaki bu üç coin'e ait olduğunu düşünüyorum. Hadi biraz da onları inceleyelim o zaman. O zaman buradaki meme coin'lerin ilkiyle başlamak istiyorum. Birincisi Toshi. Toshi şu anda gerçekten aslında çok da yüksek olmayan bir market hacmiyle, e, burada yer aldığını söyleyebilirim. Coinbase Network üzerinde çalışıyor ve Coinbase'in kurucusu, e, Armstrong'un kedisi aslında Toshi. Onun ismi verilmiş. Bu aslında bir kültürü yansıtan bir diğer coin olduğunu da söyleyebilirim. Gerçekten çok büyük bir amaca hizmet ettiğini düşünmüyorum. Ancak son zamanlarda çok fazla dikkat çekmeye başladı ve benim beklentim açıkçası bu coin'den gerçekten fazla. Burada isterseniz Toshi'ye biraz teknik açıdan da yaklaşmak istiyorum. E, Toshi'de benim beklentim aslında burada kısa vade içerisinde beş x'lik bir beklentim var. Ancak uzun vadedeki beklentilerim daha yüksek. E, Toshi'de burada düşen trendi kırdığımızı söyleyebilirim. Ve yeni higher high'lar ve higher low'lar yaparak buradaki yükseliş trendine destekliyoruz. Buradaki düşen trendi kırdıktan sonra e, kısa vadede dediğim gibi beş x'lik bir beklentim bulunuyor. Benim ancak uzun vadedeki Toshi beklentim ise elli x'e kadar çıkabilecek olması. Potansiyeli gerçekten bence buna el verecektir. E, ancak yine de bu tarz coinlere çok çok para koymamaya dikkat edin. Az miktarlarda yatırım yapın. Çünkü bunlar birer meme coin ve açıkçası kaybettiğinizde üzüleceğiniz miktarları koyduğunuzda kesinlikle sonunda üzüleceğinizi söyleyebilirim. Toshi'deki beklentim buradaki market hacminin altmış milyon dolar seviyesinden e, açıkçası iki üç milyar dolar seviyesine, belki de dört milyar dolar seviyesine çıkartarak şu anda Pepe'nin olduğu konuma, boğa marketin en tepesine gelmesini bekliyorum. Şimdi ise sizlere bahsetmek istediğim bu meme coin, burada bahsettiğim meme coinlerin arasında benim gerçekten favorim olan e, Foxy'den sizlere bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi buradaki meme coinler arasındaki benim en sevdiğim ve en beğendiğim meme coin durumunda şu anda. E, şu anda Linea ağı üzerinde çalışıyor Foxy ve açıkçası Linea ağı da bildiğiniz üzere MetaMask'ın network'ü olduğu için ve Foxy de aslında bir tilki maskotuyla beraber MetaMask'ı çok güzel bir şekilde yansıttığını düşünüyorum ve bence bu gerçekten güzel bir popülarite kazandıracaktır Foxy ve fiyat bakımından da çok iyi seviyelere geleceğini özellikle boğa marketinde düşünüyorum. Şu anda sadece yirmi milyon dolarlık bir market hacmine, gerçekten çok çok küçük bir market hacmine sahip olduğunu söyleyebilirim. Şu anda bulunduğu seviyeden bence yüz x yapabilecek potansiyeli kesinlikle sahip. iki yüz x yapsa bile açıkçası e, ilk elli arasına giremiyor bile. O yüzden market hacminin düşüklüğü beni gerçekten burada cezbeden, e, cezbeden unsurlardan bir tanesi. Benim buradaki Fox'taki aslında fiyat beklentim tam anlamıyla buradaki e, boğa bayrağı formasyonuna dayanıyor. Buradaki boğa bayrağı formasyonuna biraz daha fiyat açısından baktığımızda bizlere yüzde beş binin üzerinde potansiyel bir fiyat hedefi verdiğini görebiliyoruz. E, açıkçası yüz x yapabilir bu coin, iki yüz x de yapabilir ancak yüksek ihtimalle hiçbirine ulaşmayacak. Çünkü meme coinlere yatırım yapmanın doğasında bu vardır. Yüksek riskli yatırımlar yaparsanız yüksek ihtimalle e, buradaki potansiyel fiyat hedeflerine erişemeyecek. Ancak eriştiği halde, yani o ihtimal yaşandığında gerçekten çok çok büyük paralar kazandıracağını da söyleyebilirim bizlere. Açıkçası bu yüzden bence üzülmeyeceğiniz miktarlarda buradaki coinlere yatırım yapabilirsiniz. Ancak yatırım tavsiyesi içermemektedir bu söylediğim. Burada Foxy'ye biraz daha içeriye zoomladığımızda ve daha yakın zamanlı, düşük zaman diliminde bir analiz yaptığımızda görebiliyoruz ki burada bir ters omuz baş omuz formasyonu bulunuyor. Ve buradaki ters omuz baş omuz formasyonunda fiyat hedefine baktığımızda bizlere yüzde altmışın biraz üzerinde bir fiyat hedefi veriyor. E, sadece bu da değil, bizlere bence kısa vadede e, all time high seviyesine geri gideceğini söyleyebilirim. Bu da bizlere üç x'lik bir fırsat verdi. Ancak benim beklentim bu coin'de yüz x'in üzerinde, tabii ki de eğer o fiyatlara bir şekilde gelebilirse.
Yani burada aslında ki bu sayılar gerçekten çok daha büyüyebilir. Ancak benim beklentim yüz ila iki yüz x arasında olacaktır bu coin için. Dediğim gibi gerçekten çok riskli yatırımlar bunlar. O yüzden kesinlikle bu, e, coinlere yatırım yaparken riskinizi yönetmeyi unutmayın lütfen. Sizlere bu videodaki son olarak bahsetmek istediğim meme coin ise Cats. Cats de aynı şekilde Dogs gibi aynı network üzerinde çalışan bir diğer meme coin, ancak market hacmi çok daha düşük. E, o yüzden benim buradaki beklentim potansiyel olarak çok daha yüksek bir fiyat. Ancak dediğim gibi bunlar meme coin ve yatırımlarınızı yaparken lütfen meme coinlere dikkat edin diyorum sizlere. E, sizler de bugün sizlere bahsettiğim bu bütün coinleri Bybit borsası üzerinde bulabilirsiniz. Bybit'te listelenen bu coinlerin aslında en iyi özelliği bildiğiniz o, e, dolandırıcı meme coinlerden olmadıkları, yani saniyeler içerisinde tüm paranızı kaybettiğiniz coinlerden ziyade daha az risk içeren ancak yine de meme coin oldukları için gerçekten yüksek riskli projeler olduklarını da söylemeliyim. O yüzden yatırımlarınızı dikkatlice yapmanızda fayda bulunuyor. E, sizler de bu coinlere Bybit üzerinden erişebilirsiniz veya BloFin veya AlphaEx borsası üzerinden erişmeyi unutmayın lütfen. Aynı zamanda bu coinlere kendiniz de analiz etmek isterseniz aşağıda CoinGPT üzerinden, Telegram üzerinden tek tıkla bu coinleri analiz edebilirsiniz. Hem de ücretsiz bir şekilde CoinGPT'yi de bence denemeyi unutmayın lütfen. Evet, bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Sizler bu meme coinler hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizler hangi meme coinleri elinizde tutuyorsunuz? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Ve meme coinlerle ilgilenen arkadaşlarınıza bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.